Selam millet, EğitimMekanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda modlu Instagram yani InstaPro'nun çok kullanışlı bulduğum on bir özelliğinden bahsedeceğim. O halde başlayalım. İlk özelliğimiz video ileri geri sarma. Bir tane video bulalım. Karşıma bir tane çıkacaktır illaki. Evet. Bu arada burada play butonu var gördüğünüz gibi. Bunu ayarlardan kendim yaptım ben. Yorumlarda isterseniz onu da ayrıyetten yazabilirim. Başlattım videoyu. Parmağımı videonun üstüne basılı tuttuğumda sağa ve sola hareket ettirerek videoyu ileri ve geri sarmış oluyorum. İkinci özelliğimize geçelim. Post indirme. Gördüğümüz gönderileri indirebiliriz. Sağ altta gönderinin kaydet butonunun yanında bir adet indirme ikonu var gördüğünüz gibi. Bu ikonu tıklayarak gördüğünüz postları indirebilirsiniz. Çoklu postlarda bir, iki, üç kaç tane post ise ister hepsini birden ister ayrı ayrı indirebilirsiniz. Çoklu post indirmeyi şu şekilde göstereyim. Download this piece seçtiğinizde bu fotoğrafı indirecektir. Şöyle bir uygulama yapayım. Evet. İndirdi. Açayım şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu gönderiyi şu anda ekranda olanı indirdi. Diğer özelliğimize geçelim. Story indirme. Mesela şu sayfanın bir storiesine girdiğimde sağ altta üç nokta var gördüğünüz gibi. üç noktaya tıkladığımda buradan indir, şikayet et, bağlantıyı kopyala, şurada paylaş seçenekleri var. İndire tıkladığımızda story'mizi indirecektir. Bir diğer özelliğimize geçelim. Profil fotoğraf büyütme. Bir profile girdim şu anda gördüğünüz gibi. Profil fotoğrafının üzerine basılı tuttuğumda profil fotoğrafını büyütecektir. Bu şekilde yakınlaştırmamıza vesaire izin veriyor. Bir diğer özelliğimiz görüldü atmama. Yani mesajı görsek bile karşı tarafa görüldü atmayabiliyoruz. Şu anda benim açık bu özellik. Yani görüldü gitmiyor karşı tarafa. Deneyelim. Ben diğer hesabımdan kendime bir mesaj atacağım şu anda. EğitimMekanı hesabındayım. Bir nokta koydum şu şekilde. Evet, bildirimi geldi. Ben InstaPro'ya geçiyorum şu anda. Mesajı açacağım InstaPro'dan. Az önce attığım mesaj da geldi. Evet, şu anda ben bu mesajı gördüm. Bakalım görüldü gidecek mi? Evet, görüldü gitmedi gördüğünüz gibi. Peki görüldüyü nasıl açarsınız? Ana ekrana geliyorum. Direkt işaretin üzerine basılı tuttuğumda evet, görüldü şu anda açıldı. Yani görüldüyü kapatırken de aynı işlemi yapıyoruz. Tekrardan mesaja giriyorum.
Evet, mesajın bildirimi de gitti gördüğünüz gibi. Buraya da görüldü geldi. Bir diğer özelliğimiz karanlık mod açma kapama. Buradaki direkt işaretimizin yanında güneş şeklindeki logodan karanlık modu açıp kapatabiliriz kolay bir şekilde. Tıkladım ben şu anda. Evet, karanlık modu kapattı gördüğünüz gibi. Evet, bunda diğer özelliğimize geçelim. Reklam kaldırma. Instagram'ın sponsorlu şeklinde bize gösterdiği hikayelerdeki ve normal gönderilerdeki reklamları kaldırıyor. İsterseniz bunu aktif edebilirsiniz. Onu da eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz takip görme. Bir hesabın bizi takip edip etmediğini profiline girdiğimizde direkt görüyoruz. Burada mesela not follows you, seni takip etmiyor şeklinde takipçi sayısının altında yazıyor. Peki beni takip eden bir hesaba gireyim. Evet. Bu hesap beni takip ediyor gördüğünüz gibi. Yani kanalın hesabı. Burada follows you şeklinde görünüyor gördüğünüz gibi bir takip. Evet, bu şekilde bu da. Diğer özelliğimiz link tıklama. Gönderilerin altındaki linklere tıklayabiliriz. Normal Instagram'dan farklı olarak. Mesela bunun altına ben yazmışım İnstaPro kullananlar tıklayıp video izleyebilir diye. Linke tıkladığımda yani gördüğünüz gibi tıklanıyor link. Normal Instagram'da tıklanmıyor.
Bayağı kullanışlı bir başka özellik ise postu yakınlaştırıp sabit kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Postun üzerine basılı tuttuğunuzda yakınlaştırmaya sabitleyecektir.
Diğer özelliğimize geçelim. Diğer özelliğimiz ise yorum kopyalama ve yorum çevirme. Yani gördüğünüz yorumları hem kopyalayıp hem de yabancı dilde ise çevirebilirsiniz. Şöyle yabancı bir sayfayı seçtim yorum için. Engineering Evaluation. Bunun altından bir tane yabancı yorumu çevireceğim. Bu arada yorum seçelim bir tane. Evet, yorumun üzerine basılı tuttuğumda sağda üç tane üstte ikon göründü. Soldan birinciye tıkladığımda yorumu çevirecektir. Evet, lütfen G D I sistemini destekleyin. Bunu da kopyalayabiliyoruz ayrıca çevirisini. Tamam dedim. Ayrıca ikinci butona tıklayarak da yorumu kopyalayabilirim. Evet, mesela buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi yorum geldi kopyaladığımız. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Kolay gelsin.